Makedonya'nın Üsküp şehrinde doğmuş bir bilge kadın olan Teresa, hayatının tamamını yoksullara, hastalara ve toplumdan dışlanmış kişilere adayan bu kadın, yaşamının bir döneminde genç yaşlarda bir manastıra kendini kapatır. Bulunduğu odada yaklaşık iki bin kitapla beraber yaşamaya başlar. Günler ve aylarca yaptığı okumalarla ciddi dönüşümler yaşar ve kendini insan onuruna değer bir yaşam için adamaya karar verir. İşte bu video, onun düşüncelerinde süzülen bilgece sözlerini sizler için hazırladık. Videoyu sonuna kadar dinlediğinizde ne demek istediğimizi anlayacaksınız. Ayrıca videomuzun sonunda yüz bin aboneye özel güzel bir haberimiz olacak. Kendi başına yürüdüğün yol en değerli öğretmendir. Hiçbir zafer içsel mücadele olmadan kazanılmaz. Bir insanın gerçek zenginliği dostlarının sadakatinde yatar. Bana ölçü alırken her zaman anlayış gösteren tek kişi manastırdaki terzimizdi. Her buluşmamızda yeni ölçüler alır. Oysa diğerleri eski ölçülerin bana uymaya devam edeceğini düşünürdü. Ahlaki değerlerden yoksun ve terbiyesiz toplumlar içlerindeki zorbalara ve bağnazlara hayran kalır. Mutsuz insan kendi zamanında yaşamak yerine sürekli ya geçmişi ya da geleceği düşünür. Kelimeler dünyayı şekillendirir, eylemler onu değiştirir. Hayatta üç yol vardır. Birincisi en asil olanı düşünmek. İkincisi en kolay olanı taklit. Üçüncüsü ise en acı olanı yani deneyimdir. İman bilgiden daha önemlidir. Gerçekte büyük işler küçük adımlarla başlar. Yüksek idealler peşinde koşanlar sıklıkla sıradan zihinlerin keskin eleştirileriyle karşılaşır. İnsan zevklere karşı direnç gösterdiği an acılara da galip gelmeye başlar. Kitap okumak ruhsal bir tecrit gerektirir. Bu da dış dünyadan bir korunma ve iç düşüncelere dönüş anlamına gelir.
Hiçbir şey yapmamaktan daha kötü olan tek şey, yanlış bir şey yapmaktır. Hayatta en büyük risk aslında çoğu zaman hiç risk almamaktır. Bilgi güçtür ama anlayış daha da güçlüdür. Zafer en çok direnenlerindir. Başkalarını yargılayan daha uzun bir yolculuğa sahiptir. Kendini yargılayan zaten yarı yolu geçmiştir. Kimseyi yargılamayan ise yolun sonuna ulaşmıştır. Bağnazlık, gelecek kurma yeteneğinin yitirilmesidir. Büyük düşler, büyük fedakarlıklar gerektirir. Sağlıklı ilişkiler ilahi müdahaleyle değil, sürekli emek ve egoist dürtülerin üstesinden gelmekle inşa edilir. Birçok insan anında mutluluk vaat eden yanıltıcı aşk hikayelerine inandırılmıştır. Bir fikir ona inanan bir kişiyle başlar. Özgürlük cesaret gerektirir. Hayallerini takip et, onlar bilir yolunu. Bir insanın güvenini suistimal etmeniz, onun basiretsizliğinden değil, sizin ona hak ettiğinizden fazla itibar verdiğinden kaynaklanır. Sakin denizler iyi denizciler yetiştirmez. Kendine olan inancını kaybetme, bu senin en büyük gücündür. Zor zamanlar geçici, direnç kalıcıdır. Pek çok kişi hayatını başkalarına sığınarak, kendi gerçekleriyle yüzleşmekten kaçınarak geçirir. Gerçek bir aşk hikayesi yaşamak için karanlık yanlarınızla yüzleşmekten korkmayın. Gerçek aşk, yüzleşme cesaretidir. Bazı insanlar iyilik yaparak da, kötülük yaparak da çevresindekilerin nefretini kazanabilir. Suyun berraklığına kavuşması için çamurlu yollardan geçmesi gerekir. İnsan da hayatın zorluklarıyla yüzleşerek olgunlaşır.
İnsanların güvenini temel alan bir umut, çoğu zaman sarsılmaya mahkumdur. En yüksek duygusal anlarımızda bile maddi düşünceler en değerli deneyimleri zehirleyebilir. Gerçek kahramanlar karanlıkta kalanlardır. Geçmişin esiri olma, geleceğin mimarı ol. Gerçek, izole bir varlık olarak değil, daima bireyler arası ilişkiler bağlamında anlam kazanır. Bir zafer, geçmişteki tüm hataları telafi etmeyebilir ama affetme ve yeniden başlama fırsatı sunar. Gerçek mutluluk, başka bir yerde veya başka biri olarak var olma arzusu olmadan mevcut anda huzur bulmaktır. İnsanoğlu, varlık karanlığında umut ışığı yakma görevine sahiptir. Bir kişiyi anlamak için ona karşı derin bir sevgi ve empati duygusu gerekir. Kendi yaratıcı gücünüzü seslendirmezseniz, varoluşunuzun sessiz çığlıklarına ihanet etmiş olursunuz. Olgunluk, zarafetle sevmeyi, sessizce özlemeyi, kin gütmeksizin hatırlamayı ve nazikçe unutmayı öğrenmektir. Yetenek yalnızca bir başlangıçtır. Gerçek başarı için disiplin, ilahi sevgi, biraz gayret ve sabır gereklidir. Bazıları sıradanlıkla doğar, bazıları zamanla sıradanlaşır ve bazılarına sıradanlık dayatılır. Dürüstlük nadir ve değerli bir ilahi rahmettir. Bu yüzden onu değeri düşük insanlardan beklemeyin. Açıklamalar yapmaktan kaçının. Dostlarınız buna ihtiyaç duymaz, düşmanlarınız ise önemsemez. Dünya manevi bir yoksunluğa sürükleniyor. Daha anlamlı sohbetler, atalarımız gibi daha güçlü bağlar ve hayatı olumlu etkileyen işler talep ediyoruz. İnsanların makineleştirilmesi bağımlılık ve depresyonu doğuruyor.
Sevginin sona erdiğini söylenmese bile ruhun derinliklerinde hissedersiniz. Kayıtsızlık kolayca fark edilir. Hayatınızda gerçekten ihtiyacınız olan kişi, sizin onun hayatında önemli olduğunuzu hissettirendir. Korku ölümden korumaz, sadece hayattan alıkoyar. Gerçek yaşamak, korkuların ötesine geçmeyi gerektirir. Gerçek kadınlar iz bırakır, gölge değil. Zaman, yapılan en iyi yatırımdır. Hayat bir yarış değil, bir yolculuktur. Yavaşla ve çevreni keşfet. Başarıya giden yolda en büyük engel, başarısızlık korkusudur. İmkansız diye bir şey yoktur, sadece çözümler vardır. Değişimden korkma, en kötüsü değişmemektir. Ne kadar uzun süre seks yapmazsanız, o kadar çok zihinsel doyuma ulaşırsınız. Bu durumda da o kadar çok kendinize ulaşma ve içsel büyüme fırsatı bulursunuz. Dolayısıyla seks hiçbir şeydir. Fakat ruhsal ve zihinsel doyum her şeydir. Bir gün değil, bugün başla. Her başlangıç zordur ama sonu çok değerlidir. Güzellik her yerdedir. Sadece görmek gerekir. Duyduklarını unutma, gördüklerini hatırla, yaptıklarını anla. Sabır sert rüzgarların bile taşları şekillendirdiğini bilir. Bir hedefin yoksa hangi yoldan gittiğinin önemi yoktur. Hiçbir başarı tesadüf değildir. Düşünmek kolaydır, harekete geçmek zordur.
Birlikte rüya görmek, gerçekliği başlatmanın ilk adımıdır. Teresa Ana, insanlık tarihinin en şefkatli ve fedakar figürlerinden biri olarak anılır. Onun hikayesi sadece yardım etmekle kalmayıp, aynı zamanda dünyayı daha iyi bir yer yapma çabasını somut bir şekilde gösterir. Genç yaşlarda manevi bir çağrı hisseden Teresa, hayatını ruhani bir bilgiye ve dünyanın en yoksul insanlarına yardım etmeye adadı. Onun hikayesi, dünyayı değiştirmek için büyük adımlar atmak zorunda olmadığımızı hatırlatıyor. Küçük, samimi adımlarla bile büyük farklar oluşturabilir. Rahibe Teresa'nın hayatı, etrafımızdaki insanlara karşı biraz daha şefkatli ve anlayışlı olmamız için bize ilham vermeye devam eder. Bu nedenle onu sadece bir yardımsever olarak değil, aynı zamanda gerçek bir insanlık örneği olarak hatırlamak önemlidir. Videomuzu beğendiğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızla katkıda bulunarak bizimle etkileşime geçerseniz bundan onur duyarız, şeref duyarız. Bir sonraki videomuzda yüz bin aboneye özel kanalımızda şimdiye kadar yapacağımız en büyük çekilişi yapacağız. Bizden ayrılmayın, bir dal kitapla kalın.